Durayım mı?
Oha abi.
Helal.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Uçmadım be. Gel bana bana al gel.
Hızımıza denk yok, başınıza dert.
Uçmam yok.
Şuna.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et.
Sakin ol oğlum, uçmam. Lan dur.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Bak aha aldı ağzını aldı. Canım benim ya.
Bu oyun dünyanın karasına renk.
Oy öldü öldü.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Buraların kuralı bu. Buraların kuralı bu. Kuramadığın oyunudur.
Tamam.
Kara duyuru bu. Hepinizi görüyorum.
Önünde.
Bulamadı yine yolu.
Demedi.
Biri bizi görüyor mu? Dibe kaçıp saklanma.
Önündekini aldınız mı?
Hepinizi görüyorum.
Helal lan sana. Helal.
Yapılamaz hata, kaldıramaz şaka maka, İzmir iki yaka. Bu nasıl bir vaka?
Aha bu.
Uçamadı bir gün bile, bir de kaldı sakat. Pistinizi yakan, sikime varamadın isterini sayan. Görüyorum yukarıdan nişan aldık sana.
Bir adam bana bak.
Pap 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 parıldama salak. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Al al.
Hızımıza denk yok, başınıza dert.
Bas ona bas.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Helal lan sana bas. Gel.
Bu oyun dünyanın karasına renk.
Kim Aa lan bizim Emin'miş ya.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et.
Ben zannediyorum. Kaç.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Kaç kaç kaç. Öldü lan.
Hızımıza denk yok, başınıza dert.
Helal.
Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Bir çıkmış öldürebilirsin. Oğlum burada helal.
Bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan et.
Arka helal.
Yarın mı var?
Bu versene.
Hesapla kitapla varın mı var?
Helal lan.
Helal lan sen.
Varın mı var? Bağırmadan.
Helal lan.
Bağırmadan. Lafın mı var?
Sen dünyanın en
Lafın mı var? Ağındalar. Kaderin korkmuşlar lağımdalar. Lağımdalar. Avın mı var? Avın mı var? Yayın mı var? Günlerden bir gün kararmış düşlerde gördüm. Düşmüştük yere, susmuştu herkes. Bir grup gençtik, hep diplerde yüzdük. Eza ve cefa, ne finans ne fas ne manifesto var. Nitekim kararlı olsak da kayıptı bir kısmı yaşamın gözümde feza. Her yerden baskı, depresyon kaygı, ne statü saygı, ne kavga ne dava ne aşk ne soygun. Meşruydu özlem, meşruydu yangın.
Çık şimdi. Çık şimdi buraya.
Bitmedi şarkım, buradaydım her zaman, sanma ki kaçtım. Kaldırdım kafamı, gökyüzü bizimdir, bir anka kuşuyduk dolandı karşı. Süzülerek, süzülerek, süzülerek.